Mobitek Dijital Pazarlama Ajansı ne yapar? Aslında çok şey yapıyor. 2003 yılından beri aktif bir firma ve SEO, SEM, E-Ticaret danışmanlığı, yani burada tek tek okumayayım. A'dan Z'ye her türlü performans odaklı çözüm sunan bir ajans. Bugün de Euromessage Ülke Müdürü olarak karşınızdayım. 1,5 ay oldu. Çok yoğun bir tempoda devam ediyoruz. Hala Euromessage'ın ne yaptığını bilmeyenler varsa yaptığımız iş çok basit. Sizin elinizde bir data var. Müşterileriniz var ve müşterilerinize doğru zamanda, doğru kanaldan, doğru içerikte mesaj göndermek istiyorsunuz. Bu bir e-posta olabilir, bu bir SMS olabilir, push olabilir. Ya web sayfama giriyor, nerede ne kadar geziniyor, kaç dakika geziniyor, bunu görmek istiyorum, bu olabilir. A'dan Z'ye her şeyi ölçümleyen ve mesaj gönderen bir Türk markası.
Bahsetti. Ben yine bilmeyenler için anlatayım TJMax'ı. TJMax bir e-ticaret altyapı sağlayıcısı. Yaklaşık 2000'in üzerinde bir müşteri portföyü var. 2000 üzerinde e-ticaret sitesi yönetiyoruz. Artık mobil uyumlu olmayan e-ticaret siteleri arama motorlarında da bir yere gelemiyorlar. Yani artık Google'da buna özellikle mobil uyumlu olmayan siteleri SEO tarafında daha alt sıralarda listeliyor. O yüzden kesinlikle ya bir mobil sitenizin olması gerekiyor ya da responsive bir tasarımınızın olması gerekiyor.
Third party uygulamalarla ilgili kendi deneyimlerimden yola çıkarak aslında sektörde yaşadığım bir dizi sorun sonrası neler yapılması gerekiyor ve bunların karşılığında nasıl bir ürünle aslında sektöre bir çözüm sunabiliriz? Bununla ilgili deneyimlerimi aktarmak istiyorum arkadaşlar.
Bitexen Bilişim Teknolojileri Stratejik Araştırmalar Merkezi siber güvenlik, bilişim güvenliği alanında hizmet veriyor. Biz yaklaşık bir yıl önce kurulduk ama ben hariç ekip arkadaşlarımın hepsi yaklaşık 15 yıldan beri siber güvenlik alanında uzman kişiler.
31 Mayıs Salı akşamı da 19'da perakende dünyasının ileri gelenleriyle yine burada buluşuyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Tekrardan teşekkürler.